Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Derin dondurucu.
Evet, Lord Voidus haklıymış. Bu parçacık çok güçlü. Hissedebiliyorum. Yenilmez olacağız.
Yenilmez. <laughs> İşte böyle soğuğu çok seviyorum.
Böyle soğuktan hiç hoşlanmıyorum.
Huriki çağırdığına inanamıyorum. Bir buzun üzerinde seni ısıtması için bir ateş gormitisi çağırdın.
Ikor haklı Riff. Gorok neredeyse boğuluyordu.
Ben de hala buz krallığında olduğumuza inanamıyorum. Tek kulede olmalıydık, sıcak yerde. Babanı gerçekten de görmem mi gerekiyor?
Babam sana bir şey yapmanı söylediğinde onu yaparsın. Ve işte geldik, evim.
Ha? Vay canına.
Evin burası mı?
Senin ailen tam olarak ne yapıyor?
Babam kraldır.
Ha? Bu bir aile meselesi.
Isıtmayı açmayı unutmuşlar sanki.
Baba?
Prens Ikor, kaleye bir ateş gormlusu getirmişsin. Ateşin buz krallığında hoş karşılanmadığını biliyorsun.
Hı?
Vay canına, babası Ikor'dan da gergin biriymiş.
Baba, ben...
Ikor, tek kule görevine son vermelisin. Onu asla bulamayacaksın.
Ama...
Kimse bulamaz. O sadece bir efsane. Buraya gelip kral olmak için gerekenleri öğrenmen gerekiyor. Önemli şeyleri.
Ama onu bulduk. Tek kuleyi buldu.
Doğru değil.
Bu doğru majesteleri. Ben kulenin koruyucusuyum ve onlara önemli şeyler öğretiyorum. Darkanlarla savaşmak gibi.
Bu kadar rol yapmak yeter. Tüm gün koruyuculuk oynayamazsınız. Şu gülünç kostümü hemen çıkar.
Ha?
Sen Buz Krallığı'nın gelecekteki yöneticisisin.
Ama...
Ha?
Teğmen Sorkus ama sen ne...
Majesteleri, kaleye doğru yaklaşan tuhaf yaratıklara dair haberler var.
Zot, bunlar Darkanlar ve bir parçacıkları var.
Baba, biz araştıracağız. Bu yaratıkları biliyoruz.
Şimdi oyun oynama sırası değil.
Ama...
Seçkin muhafızları topla. Bir an önce yola çıkıyoruz. Prens Ikor, sen burada arkadaşlarınla ve ateşle kal. Dediğimi mutlaka yapacaksın.
Evet baba.
<laughs> Ordun bu mu Gormlu Kral?
Bunlar Buz Krallığı'nın elit koruyucuları yaratık. Binlerce senedir ülkemize yapılan tüm saldırıları püskürttüler.
Her şeyin bir sonu vardır. Sen ve koruyucular bugün sona ereceksiniz.
Ne?
Buz halkaları!
Ikor, baban çok soğuk bir adam.
Neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyor.
Ne yapabiliriz ki? Kral o ve bizim burada kalmamızı istiyor.
Evet ama ne kadar kalacağımızı söylemedi. <laughs>
Artık bizi hiçbir şey durduramaz. <laughs>
Buzul mızrak.
He?
Hı.
Hemen babamı bırak.
Boyun eğ Darkan. Daha önce yendik, mantık gereği seni yine yeneceğiz.
Ama şimdi değerli Elestarınızın gücüne sahibiz Gormiti.
Onlar soğuk görünüyorlar. Neden her şey soğuk olmak zorunda?
Heh, onları donduracağız. Güle güle askerler. Ne? Böyle olmaması gerekiyordu.
Buz olmak harika.
Evet.
Buz halkaları.
Koruyucular askerlerin dikkatini dağıtın. Gardiyan kralı koru. Kredi biz halledeceğiz.
Kusursuz taktikler. Aa!
Dondurucu patlama!
Karanlık buz. Yeah!
Buz halkaları.
Kralı çözmem için tüm ışığımı kullanmam gerek. Biri bana yardım etsin.
Baba!
Oh, görünüşe göre koruyucunu kaybettin Akilos. Enerjin zayıf.
Aa, henüz kazanamadın Darkan.
Işık karanlığı kovar. Işık karanlığı kovar.
Ikor, sana kalede kalman söylenmişti.
Hey, oradaki koca şeyi kim çağırdı sence?
Ha?
Gormiti, azıcık soğuğa bile dayanamıyorsun. Ha? Askerler, bitirin işlerini.
Buz halkaları!
Oh. Oh. Elestar'ın gücü Darkanlar için değildir Gret. Onu kullanamazsın.
Görünüşe göre kullanabilirim. <laughs>
Ikor, odaklanman gerek. Git Akilos'a yardım et.
Hayır, Great buz parçacığından güç alıyor. Bunun anlamı yok.
Yine mi görevlerini terk ediyorsun? Onlara bunu mu öğretiyordun?
Ikor?
Riff, Hurik'i geri çağırmalısın.
Ama çok üşüdüm.
Buz krallığına bir ateş gormitisi çağırmak mı? Bunu yasaklıyorum. Ikor, bu şapşala dediğimi yapmasını söyle.
Üzgünüm baba, yapmayacağım.
Ha?
Darkanlara karşı bir arada çalışmamız gerektiğini öğrendim. Buz, kaya, rüzgar ve ateş. Akilos, geri çekil.
Hı?
İşte bu kadar Gormiti, gücümün önünde eğil.
Askerleri halledin, ben Riff'i koruyacağım.
Tamam. Hey askerler, bu tarafa.
Riff, devam et.
Gormiti, element şövalyeleri. Ateşin gücü. Ortaya çık Hurik.
Bu seferki önemli olsa iyi olur.
Güven bana öyle.
Hı?
Askerler, o Gormiti'yi dondurun.
Buz halkaları!
Hı?
Ha?
Ben yapamıyorum.
Hayır.
Evet, saldırın!
Koruyucular, Darkanların gücüne boyun eğin. Artık Lord Voidus'un yönetimi altındasınız.
Ikor, bizi felakete sürükledin.
Riff, odaklan.
Yapamam. Sana çok üşüdüğümü söylemiştim.
Hadi ama, babamın bu konuda haklı çıkmasını mı istiyorsun? Ateş zayıf mı?
Ha!
Ha?
Ateş en iyisidir.
Vay canına.
Gördün mü? Ikor o kadar da felaket değilmiş he?
İyi odaklandın Harold.
Bekle, hayır! Karanlık buz! Aa!
Kızgın kroşe!
Bunu alırım.
Ben...
Kızgın kroşe!
Ha?
Ha?
Tamam.
Bu çok güzeldi.
Daha da iyisi. Bunca ateşin ardından artık üşümüyorum.
Ha?
Kral Kori, Lordum Keryon adına sizi selamlıyorum. Bu savaşın ateş ve buz krallıkları arasındaki ittifakı güçlendirmesi dileğiyle.
Baba, ben sana karşı geldiğim için üzgünüm. Artık kaleye döneceğim.
Hayır.
Hayır mı?
Ben yanılmış olabilirim. Yaptıklarını gördüm, seni ve arkadaşlarını. Ateş olanı bile.
Ama...
Tahta geçmen için daha çok zaman var. Şimdilik krallıkların sana şimdiki konumunda ihtiyacı var. Koruyucu olarak.
Hı.
Ve koruyucular...
<laughs> Hapş!
Hmm. Hmm.
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar gormu korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti.